Anne hamburgeri hem ekmeği hem de köftesi. Bütün püf noktalarıyla. Hadi gelin efendim, kalem kağıtlar yazılsın. Telefonlarınız varsa şu an ekranda liste, hemen akıllı <laughs> telefonlarla çekelim. En kolayı, artık teknoloji ilerledi. Ya da tabii Beyaz TV'nin YouTube sayfasından ve Nermin'in Enfes Mutfağı Instagram hesabımızdan akşamüstü tariflerin hepsi yüklenmiş oluyor. Ekmeğimiz için 1 su bardağı su, 1 su bardağı süt, 1 adet yumurta sarısı, 1 paket kuru maya, 1 yemek kaşığı toz şeker, tuz, 1 yemek kaşığı tereyağı, aldığı kadar un. Köftesi için ise 600 gram kıyma, tuz, karabiber, kırmızı toz biber. İç harcı için 2 adet domates, yani içine böyle süslemek için 6-7 adet salatalık, turşu, 5-6 yaprakta kıvırcığa ihtiyacımız var. Biz bugün tam profesyonel anne hamburgeriyle köftesi yapacağız. Ben bu ilk hamuru yoğurmayacağım. Kırpık poğaçayı yoğurup anlatacağım. 2 tane hamur ziyan olmasın. Çünkü biz önden mayalıyoruz malum.
Evet.
Canlı yayın efendim. Şimdi mayalı hamurların püf noktası genel olarak aynıdır. Yine kısaca anlatacağım. Ilık su, ılık süt. Güzelce yoğurma kabımızın içerisine alınıyor. Ben bunu getirdim. Getirdiler mi kızlar içeriden?
Getirdiler. <laughs>
Şeyi de yarın getireceğim, tepsiyi.
Tamam canım.
Kuru maya ile şekeri içerisine koyup böyle bir 5 dakika kadar bekletiyoruz. Sonrasında kalan malzemeleri içerisine ilave edip güzelce ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyorsunuz. Fakat unu yoğun bir şekilde verdiğinizde hem maya kokuyor hem de ekmekleriniz sert oluyor. Hamur ne kadar hafiften böyle elden ayrılır ve yumuşak olursa o kadar daha böyle yumuşacık sandviç ekmekleriniz olur.
Ve kabarıyor.
Bilginiz olsun. Hem de şöyle kenara Serpilciğime vereyim.
Yok, bunu sana vereceğim.
Tamam.
Köftemizi yoğururuz.
Bunu da köftemi yoğurayım.
Ben onları alırım senden.
Bunlar ziyan olmasın. Birebir ölçüdür. Dediğim gibi biz sabah mayaladık.
Vereyim mi mayaladığımı istersen sana hemen?
Sizler de onu da alayım. Biz sabah mayaladık arkadaşlar.
Fırına atalım.
Sizler de evlerinizde hazırladığınız hamuru akşamdan yapıp dolapta bekletip sabah da yapabilirsiniz. Bilginiz olsun.
Beslenmelerine koyup göndeririz.
Beslenmelerine için hazırlayabilirsiniz. Çünkü malum bu mu?
Şu evet poğaçamız.
Verdim. Estağfurullah efendim. <laughs> Öyle mi? <laughs> Teşekkür ederim. İlk şifreyi verdik. Gönder bakalım. Çocuklara yakışır bir şarkı gönder bana.
Bir de bir şey söyleyeyim mi çocuklar için?
Bana mı? Tamam. Bakın nasıl mayalanmış. Bakın aman ya Rabbim.
Ay. Çok güzel yapmış.
Bakayım günün anlam önemine uygun şarkı geliyormuş.
Öyle söylediyse korkmak lazım.
Gelecekler 2 haftaya kadar. Evet, fındıklar gelmedi bu arada diyor.
Evet.
Gelecek Allah'ın izniyle.
Fındık gibi yeşillendik ama.
Yağmur çok yağdı ya, hep derelere akmış fındıklar.
Bakın birazcık ekmekleri büyük tuttuk ki içerisine rahatlıkla doldurabilirsiniz efendim. Ve çok güzel bir hamburger ekmeği oldu. Tarif birebirdir. Bakın un bile almadan asla elimize yapışmadı. Vallahi süper. Şimdi ben bunların üstüne bir tık şey yapacağım. Su süreceğim kızarsın diye.
Şöyle mi sıkışayım ben, ne yapayım?
Fırçayla. Şuraya Serpil'cim. Şöyle bak. 3, 6, 9, 10 tane bu ölçüyle ekmek çıkarabilirsin.
Su mu istiyorsun?
Su alabilirim. Hı. Harika. Alıyorum.
Hemen geldim.
Suyla üzerini güzelce ıslatıp buyurun. Hı. Hı hı.
Şey ister misin Nermin?
Hı.
Çörek otu susam.
Yok. Biliyorsun ki sandviç özellikle bu hamburger ekmekleri yumuşak olur. Ne kadar yumuşak olursa o kadar güzel olur. Simit çıtır çıtır oluyordu buzlu suda da bunda olmaz. Bunda yumuşacık olsun. Pofidik pofidik.
Ama şey, hamurun şeyi çok güzel oldu.
Hı. Şöyle çok güzel.
Reçetesini beğendin.
Hamur asla ele yapışmıyor. O yüzden çok da güzel olacağını düşünüyorum. Yumuşacık hamburger ekmeklerimiz olacak. Birazdan önden yaptık ki soğusun, içini de keserken de yapışık bir görüntü almasın.
Evet.
Çok yüksek harlı ateşte pişirmeyin ki içini pişirsin. Çünkü birazcık kalın bir hamur. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırına veriyorsunuz. Sona doğru belki 200'e çekebilirsiniz. İçi böyle kabarık kabarık pişsin efendim. Fırına doğru gidiyoruz.
Hadi sana güle güle.
Geldim. Şöyle <clears throat> tepsiyi koymayı öğrendim artık. Yeni teknolojiye ayak uyduruyoruz. Evet.
Ama şeyi çok güzel olmuş.
Fanlı ayarda şöyle 180'e getirdim. Yavaş yavaş pişsin. El bezimiz düşmüş aşko. Şimdi bu dışarıda yediğimiz hamburgerler var ya, böyle okkalı böyle 70-80 TL ödediğimiz böyle küçücük.
Geçti geçti, onlar geçti.
Oh. Geçti mi?
Bak.
100 mü oldu? Ben epeydir yemiyorum ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? 120 120.
Ha. 120 mi olmuş?
O da en uygunu.
Aman.
Hı hı.
O yüzden ben bugün size tam onlardan yapacağım hocam. Püf noktalarıyla. Şimdi şöyle çok azıcık bir kıymamız var.
Malzemen var. Şu benimdi zaten.
Karabiber, tuz ve toz biber. Onun içerisine şöyle alıyorum. Birazcık yağ ilavesi yapacağım.
Şey mi, sıvı yağ mı istiyorsun?
Evet, sıvı yağ istiyorum.
Ben orta yağlı bir kıyma tercih ettiğim için şey yapmadım.
Şöyle birazcık elime yapışmasın. Bir de çok hafif galeta unu isteyeceğim Serpil. Şöyle toparlayarak iyice yoğuruyoruz efendim.
Turşu kapağı gibi bir kapağımız ya da silindirimiz var mı Serpil Hanımcığım?
Ringim var.
Ha, ringim varsa süper.
Olmaz mı canım sunucum benim?
Sağ olasın.
Geldim.
2 yemek kaşığı da galeta unu ekliyorum ki daha arttırsın ve sıklaştırsın hamurumu. Tamam. Dinlenmiş hafta sonu ondan galiba. Pek bir sevgi pıtırcığı bugün diyor. Enerji dolu bugün Serpil Hanım.
Ay ben her zaman seviyorum insanları.
Her zaman seviyor. Bir de beni görünce ekstra mutlu oluyor kadın.
Evet, enerjim geliyor.
Evet, enerjisini yerine götürüyorum. Değil mi? Ekran başındaki izleyicilerim, sizler hangi düşüncedesiniz? Güzelce toparladık. Bakın şimdi köfte ne kadar çok yoğrulursa o kadar iyi olur. Birazcık da sert yapmamız gerekiyor ki özleşsin. Yani Allah'ın verdiği nimet tamam ama bu şekilde birazcık böyle döveceksiniz.
Dövüyorsun.
Hem de pişerken dağılmayacak. Bakın ne kadar güzel özleşiyor. Hiçbir şekilde sıçramıyor. Şöyle.
Aslında bunun gastronomideki adını da söylesene vermiş şey. Çürütme tekniği diye ama biz burada söyleyince bize <laughs> değil mi?
Şöyle çürütmeyelim biz. <laughs> Biz çürütmeyelim. Şöyle yavaş yavaş toparladık.
Sonra bize kızmasınlar.
Bakın yapışkanlı böyle. Şimdi yakından görebilirsek eğer hamuru, köfte hamurunu. Bakın şöyle bir özleşti.
Nefis.
İşte istediğim bu. Birazcık da yağ istiyorum yapışmasın.
Şey kalıbımıza mı?
Elime kalıpta zaten yapışmaz. Çok azıcık. Özleştirdiğimiz için yapışıyor çünkü. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim.
Bu iyi midir, şu mudur? Şu.
Bizim ekmeklerimize bu uyar bence.
Bu mu?
Ama
Ama ince yapacağız, bunu da yapalım.
küçülüyor pişerken. Ko.
Evet.
Şimdi bir bardak da Serpil'den alayım.
Çay bardağı vereyim.
Su bardağı versen daha iyi olur.
Tamam.
İyice düzleyeceğiz zemini. Böyle bu büyük turşu kavanozların kapağını da kullanabilirsiniz. Yoksa ring de kullanabilirsiniz. Şöyle yuvarlak
Bizim kaç köftemiz vardı Nermin? Ekmeğimiz vardı saymıştın.
10 tane çıkmaz. Mümkünatı yok Serpil'cim. Evet bakın şu ayarda Serpil yağ koy biraz, bir yandan da kızartalım. Bakın şu ayarda böyle ızgara tavamız vardı ya, onda yapsaydık daha hoş gözükürdü.
Dur bakayım hemen. Şimdi gürültü yapacağım diye biraz <laughs> çekiniyorum.
Ekmekler piştikten sonra da yapabiliriz. Bu biraz dinlensin. Dolaba koyalım diyor Yüksel Bey. Yüksel Bey'i kırmayalım. Şöyle yine bir tane böyle aldım beze.
Şey yapayım, tepsimin içine alayım. Neyse hemen kızartmayacağız ya, şey yapayım.
Bana bir eldiven almadınız. Eldivenler elimden gidiyor. Birazcık yağ alabilir miyim?
Gel.
Çok azıcık.
Ben sana onları top yapayım mı? Hazırlayayım mı elimde?
Aynen olur.
Aa, tamam gel.
Şöyle. Ya işte kapakla da yapabileceklerini söyledik. Yani tam böyle silindir daire şeklini almasını. Ama yok işte kapağımız turşularda. Büyük turşu kapağı.
Bak ben sana ön hazırlık yaptım, gel.
Kapakları atma demiş o, sana atmışsın.
Gene beni mi şikayet ediyor?
Hı hı. Camları da atma demiş, onları da kaldırmışsın.
Ya Nermin hep bunu söylüyordu. Ben sana doğruyu anlatayım mı?
Anlat aşkım.
Onun değil, o attıklarımızın şeyi Özlem'in söylüyorum bak, reçel kavanozlarıydı.
Heh.
Çünkü hepsi farklı farklı. Alacağım bununla uğraşsan.
Hı. Hı.
Ondan sonra içi farklıydı falan. Yani anladın mı? O söylüyor söylüyor attı attı diye benim burada şey yapıyor ya.
Hı hı. <laughs> Evet, şöyle güzelce yerleştirdik. Bakın bu incelikte böyle yuvarlak köftelerimiz oldu.
O büyük oldu bence.
Bir şey olmaz.
Kes istersen.
Ringin içerisine koyduğunuz köfteler daha yuvarlak, daha muntazam hamburger köftesi haline geliyor. Çocukların da çok hoşuna gidecek eminim. Zaten hamburgere asla hayır diyemiyorlar.
Hayır.
Şöyle. Evet.
Kaçıyor, kaçma, yiyeceğiz seni.
Eldivenim de büyük.
<laughs>
Küçük çocuklar giyer ya böyle eldiven, onun gibi.
Annesinin ayakkabılarını falan giyer kızlar.
Aynen. Koy Serpil Kök. Hı. Şöyle güzelce şekillendirdik. Ekmekler pişene kadar köfte de dolapta dinlensin. Şöyle. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şunları da buraya koyayım. Şimdi dolapta bir yarım saatiniz varsa, yani çocuklar okula gittiğinde mesela yaparsanız, gelmeye de yakın pişirebilirsiniz ekmeklerle birlikte.
Şunu alayım ben. Aa, şöyle yapacağım.
Sonra da sıcak sıcak hemen hamburgerlerini hazırlarsınız. Buyur annesi. Götür dolaba atıver.
Ne zor iştir o beslenme var ya.
Hem beslenme hem eve geldiklerinde ne yiyecekler.
Ne yapacağını düşün düşün düşün. Vallahi.
Her şeyi de beğenmezler. Aman hamburger ekmeklerini görmek istiyor musunuz?
Nermin şuraya bak.
Aman gel gel.
Maşallah.
Gel açacağım. Yakından geldiniz mi? Açayım mı? Görmek istiyor musunuz? Açıyorum. Bak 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 bak.
Ay,
Aman.
Tospik tospik.
Sen nasıl güzel bir ekmek oldun. Tam bir hamburger ekmeği. Vallahi bak of.
Nefis.
İyice pembeleştireceğiz. Çok güzel. Farkındaysanız yavaş yavaş pişiriyoruz. Birden şey yapmıyoruz. Kısık 180 derecede içini böyle çeke çeke pişsin.
Ki
Üzerinde bol suladık ki yani güzel olsun.
rahat yiyelim.
Şimdi neyle devam ediyoruz? Ben şunları da hazırlayayım.
Kapı
Evet efendim, alalım. Gelsin.
şey vereyim, hamburgerleri mi vereyim önce?
Hamburgerler gelsin. Ve tavamızın altı açılsın. Çocuklara bugün hamburger yapıyoruz. Hem ekmeğini hem de tabii ki şöyle.
Yandım.
Yandın değil mi? Yananı görür Allah.
Dur dur dur, alacağım şimdi bir daha.
Şuradan tut.
Geldim. Geldim, sen kaç? Güzel sunucumu yakmayayım diye.
Estağfurullah. Aman da aman.
Şunu şöyle alalım mı sen de istersen?
Aynen, altı nemlenmesin. Yok, direkt böyle alacağım.
Oh.
Bunlar çok çabuk nemlenebileceği için ne yapıyoruz? Şöyle hemen mermerin üstüne alıyoruz ki altı nemlenmesin. Burada ekmeklerimiz soğurken biz de köftelerimizi kızartalım.
Soğusunlar.
10 adet bu harçtan böyle güzel hamburger ekmeğini çıkarttık. Tavanın içerisine çok hafif yağ gezdiriyorum. Çok hafif. Kendi yağında kızartacağım. Alayım mı köfteleri Serpil'cim?
Aha, dolaba atmıştık. Ben unuttum gitti.
Olsun, sen bugün unutuyorsun. Evet efendim, bütün hızıyla devam ediyoruz. Çok güzel kurabiye tariflerimiz var.
Beslenme derdine son.
Evet.
<laughs>
Bir de bugün ne pişirsem derdine son. Şöyle alıyorum, alıyorum, alıyorum.
Ay çocuklar küçükken ne zorlanırdım benden Nermin ha.
Değil mi? Geldi mi ya?
Yo yo gelmedi. Her gün şey, ne yapsam? Acaba onu yer mi? Bunu yemez mi?
Bir de nazlı, bir de nazlı.
Bütün annelerin derdi. Bütün annelerin derdi vallahi.
Şöyle. Çok çabuk kızarıyor. Bilginiz olsun. Dikkat edip başında bekleyelim. Şöyle. Direkt kokusu diyor, rejiye geldi diyor. Yere düştü aşkım. Şöyle. Oh, oh, oh. İnce olduğu için çok çabuk pişecek. Öyle.
Al canım sen bunu.
Büftek gibi oldular valla.
<laughs> Bak ne güzel oldu.
Var ya, büftek gibi. Ekmeğin bir tanesinin bir tırtıklı bıçağımız var mı?
Bıçağımız o kadar çok ki Nermin, aralarında bulmakta güçlük çekiyorum biliyor musun? Ama ben şunu açmak istiyorum.
Tamam.
Jilet gibi kesiyor.
Bizim o ekmek bıçağımız yok mu artık? Eskiden vardı.
Çok var da işte diyorum ya bak 1 milyon tane ama aralarında hayır yok.
Evet. Şimdi daha çok sıcak.
Ben çevireyim mi?
Birazcık daha soğuması lazım.
Evet.
Oh, yandım. Dur soğusun.
Yandın değil mi?
Yandım. Birazcık daha soğusun. Keşke çıkarsaydık reklam arasında.
Neyi?
Şeyi fırından.
Ama biraz daha dinlensin istedim de.
Tanesini taktım, keseceğim. Tırtıklı bıçak gibisi yok.
Nermin.
Oo, muhteşem.
Bir şey sürelim mi? Şu bizdeki acılıdan sürelim mi azıcık şimdi?
Ne? Tabii tabii. Getir. Getir Serpil, getir.
Dur şuradan kaşığımızı alayım ben sana bir de. Tatlı kaşığı.
Kaç tane köftemiz vardı?
2, 4, 7.
7 tane. Oh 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 oh. Çok güzel. Bunları böyle kesiyoruz. Vallahi şöyle söyleyeyim. Gerçekten evde yapılan her şey ayrı güzel olur mu? Bence ayrı güzel oluyor. Kesinlikle. Şimdi şöyle ekmekleri ayırdım. Bu taraftan yakından gösterelim. Sunuma geçiyorum.
Hoppa.
Acı sosunuz var ya, tam şimdi değerlendirme zamanı acı sosu.
Hani o sağlıksız olanı sürmek yerine, değil mi?
Aynen öyle. Ketçap sürmeyin. <laughs> Şöyle. Ketçap marka ismi mi geldi? Şöyle. Acıyı seviyorsanız, acıyı sevmek olur mu? Bazen oluyor. Şöyle güzelce sürüyoruz zemine.
Oh.
Ekmeği yumuşattık.
1, 2, 3.
Şurada şöyle kıvırcığımızı koyuyoruz. Evet efendim.
Kapatıyorum onu. <clears throat>
Kapat. İçinde bırakmışız ya, şey olmuş, ısınmış. Evet, bakın şöyle bir tanesini koyuyorum buraya. Diğerini koyuyoruz. Ya çok güzel oldu gerçekten. Evet, bu esnada şuraya bir tık daha sosundan koyuyorum. Şöyle. Bir de sunum tabağı Serpil'cim.
Turşusu. Şey vereceğim Nermin ona, böyle yuvarlak tahtalarımızdan.
Hı hı.
Yeter mi? Yetmezse şey vereyim. İkinciyi de veririm. Şöyle.
Yeter. Öyle.
Dur bakayım bunlar ne olmuş.
Bakar mısınız nasıl güzel gözüküyor? Aman da aman. Çok güzelsin. Pardon. Bunu <clears throat> Serpil çok güzel olmadı mı?
Nermin tut onu böyle hart diye ısır.
Böyle kenara koyuyorum. Bakar mısınız şöyle bir yakından görelim.
<laughs> Şöyle alayım.
Bak. Tam bugün anne hamburgeri yaptık. Çocuklara mis gibi okuldan sonra yedirebileceğiniz en güzeli, en doğalından bir tanesini ayıracağız efendim.
Orada 2-3 tane boşumuz kalıyor.
Yok, yok, dolu şekilde böyle yapılmış.
Tamam, ben sana 4 tane getireyim.
Hı hı. Paket yapacağız, hediye gidecek.
Öyle mi?
Hı hı.
Hmm.
Kulağıma geldi.
Birisi kulağıma söyledi diyorsun.
Hı hı.
Bunlar boş ekmeklerimiz.
Tamam, onlar da o şekilde kalsın.
Küçük tabağı alayım.
Sandviç yapabilirler. Ben köfteleri devam ediyorum.
Sağ ol canım benim. Sen köfteni bitirene kadar
Şimdi şu an şöyle zeminde yine şöyle kıvırcığımı koyuyorum. Hı.
fırınlar bize lazım.
Şöyle.
Keklerimiz.
Bakar mısınız? Dışarıda aldığınızdan daha lezzetli çünkü ne koyduğunuzu ve nasıl yaptığınızı ve nasıl bir kıyma kullandığınızı biliyorsunuz. Unutmayın efendim, hiçbir şey kendi yaptığınız gibi olmaz. Evet, bunu böyle
Soğusun diye Nermin.
olur.
Annesinin kuzusu, gel bakayım sen.
Buraya da isterseniz bir tık lezzetlensin. Koyalım. Hı.
Hmm.
Şöyle zemine.
Daha sıcak. <coughs> Yalnız bizim soslar da pek işe yaradı.
Ya bu soslar bulmuş gibi oluyor.
Kış gelmeden bitirdik.
O yüzden diyorum ya, vaktiniz varsa çok yapın. Yani bol bol yapın.
İşte bitirdik.
Keyfinize göre de süsleyin. Hı. Tamamdır aşkım.
Paket yapın, streçleyin, çocukları verin beslenmeye.
Evet, tam beslenmelik, bakar mısın?
Vallahi billahi.
Var ya, evde olsam eskiden ne yapardım? Şimdi çalışıyorum, çok zor da. Evde olsam yap yap koy.
Yap yap koy buzluğa.
Evet, şimdi de kapatıyoruz. Bakın o sos oradan aktı. Efendim bakar mısınız? Bakar mısınız? Muhteşem.
Öyle elinde tutuyorsun ya böyle hart diye ısırasın <laughs> geldi.
Fark ettim, o yüzden bıraktım. Serpil elimden kapacak dedim bunu.
Şöyle kaçırayım mı azıcık sana da yer olsun. Ah, şunu da şuraya atayım dur.
Evet, ilk tarifimiz anne hamburgeri hazır.
Sığdırmakta. Sığdı mı? Oh vallahi oldu.
Şimdi diğerine geçiyorum ben. Hemen durmak yok. Daha çok işimiz var.
Gel gidelim hadi. Hoppa. Bu bitenleri aldım buraya.